Çok kaliteli bir polinomlar sorusuyla sizlerle birlikteyim. Bu Karekök Yayınları AYT Soru Bankası'ndan bir soru. Gerçekten çok güzel mantığı olan bir soru. Çıkma ihtimali olan bir soru. Sınav ayarında gelebilir. Sınav bu ayarda gelebilir. Şimdi geçelim soruya. Gerçel katsayılı ve baş katsayısı 2 olan 4. dereceden Px polinomu her x gerçel sayısı için p eksi x eşittir px eşitliğini sağlamaktadır diyor. P1 eşittir P2, o da eşittir 3 olduğuna göre P3 kaçtır? Şimdi soruya bakarsak eğer bu nasıl bir şey olacak? Çift. Demek ki çift dereceli bir polinom. O zaman çift dereceli polinomlarda ve dördüncü derecedenmiş bu. Px'i yazmaya çalışalım. 2 çarpı x eksi 1 x eksi 2 artı 3. Şuralara 2 tane daha çarpan gelecek. Bakın eğer polinom çiftse x eksi 1 varsa bunun eşleniği x artı 1 olmalıdır. X eksi 2 varsa bunun eşleniği x artı 2 olmalıdır. Sebebi şu: 2 çarpı x eksi 1 ile x artı 1'i çarparsam x kare eksi 1 gelir. X eksi 2 ile x artı 2'yi çarparsam x kare eksi 4 gelir. Zaten ben burada hep x kareli terim olduğu için ben bunları dağıttığımda her zaman x kare, x üzeri 4 ya da x üzeri 0 gibi çift dereceli terimler gelir. O zaman da bu polinom çift bir polinom olur. Şimdi devam edersem o zaman P3'ü istiyor benden. P3 eşittir. Çünkü artık polinomum bitti. X gördüğüm yere 3 yazacağım. 3'ün karesi eksi 1. 3'ün karesi eksi 4 artı 3 yapar. 2 çarpı 3'ün karesi 9. 1 çıktı 8. 3'ün karesi 9. 4 çıktı 5. Artı 3 bulundu. 4 kere 8 kere 5 40. 40 çarpı 2 80. 80 artı 3'ten de 83 geldi. Bakın güzel bir mantık, hızlı bir çözüm. Dediğim gibi dikkat edersek zaten soruları kaçırmayız. Daha güzel, daha tatlı sorularda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.